Selam arkadaşlar, ben Şengül. Şengül'ün kanalına hoş geldiniz. Sevgili boğa burçları, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için Haziran ayı içerisinde iş hayatı, aşk hayatı, sağlık durumunuz ne yönde ilerleyecek? Bununla alakalı tarot açılımı yapacağım. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür, kurşun falına bakılır. Hangisini arzu ederseniz buyurun gelin efendim. Özellikle tarottan tek soru 80 TL sevgili arkadaşlarım. Kafanızı kurcalayan deli sorulardan kurtulun. Tarottan tek soru 80 TL sevgili arkadaşlar. Bu fırsat kaçmaz. En uygun ben bakıyorum. Bu fırsat kaçmaz. Bana hemen WhatsApp'tan yazıyorsunuz sevgili arkadaşlarım. Tarot'tan tek soru 80 TL. Videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz sevgili boğa burçları. Hemen yazın efendim. Bu fırsat kaçmaz. Tarot'tan tek soru 80 TL. Kafanızı kurcalayan deli sorulardan kurtulun. Evet sevgili boğalar. Evet efendim, şöyle genel olarak bakıldığında sevgili boğa burçları için Haziran ayı içerisinde efendim iş hayatı, aşk hayatı, sağlık durumu ne yönde ilerleyecek, neler yaşayacaklar efendim. Şöyle bakıldığında iş hayatınızdan başlıyorum. Önünüzü göremeyebilirsiniz. Sorumluluğunuzda artışlar meydana gelebilir. Eğer iş başvuruları yaptıysanız sevgili boğalar, iş başvuruları yaptıysanız gel başla çalış diyebilirler size. Güçlü adımlar atacaksınız Haziran ayı içerisinde. İş hayatıyla alakalı güçlü adımlar atacaksınız. Sizi emekliliğe getirecek adımları attığınıza tanık olacaksınız sevgili boğalar. Sizi emekliliğe getirecek. Bazılarınız geçmişe örtü çekiyorlar. Yıkımlardalar iş hayatıyla alakalı bir şeyleri yıkmak istiyorlar. Yenilenmek istiyorlar. Yeni bir yol çizmek istiyorlar. Yeni bir sayfa açmak istiyorlar efendim. Tek başına mücadele veren boğalar var iş hayatıyla alakalı. Geçmiş hataları değerlendirenler var veya mahkemeleri var. Bundan dolayı biraz sıkıntı yaşıyorlar efendim. Bir şeyleri olduğu gibi kabule geçmiş olan sevgili boğalar var. Fakat eğer iş başvuruları yaptıysanız gel başla çalış diyebilirler. Size yardım elleri uzanacak. Efendim patronlarınızla, iş arkadaşlarınızla eğer küslükleriniz var ise barışlar meydana gelecek sevgili boğa burçları. Aşk hayatınızla alakalı sorumluluk altında ezildiğinizi hissedebilirsiniz bazılarınız tabii ki. Sorumluluk altında kendini ezildiğini hissedebilir veya sorumluluk duygunuz artabilir sevgili boğalar.
Sorumluluk duygunuz artabilir efendim. Sorumluluk alabilirsiniz. Evliliğe adım atabilirsiniz. Sevgili olmaya karar verebilirsiniz. Maceralara atılabilirsiniz sevgili boğalar. Haziran ayı içerisinde geçmişin defterlerini kapatacaksınız. Yeni bir sayfa açacaksınız. Tek başınıza mücadele verdiğinizi görüyorum. Aşk hayatıyla alakalı geçmiş hataları değerlendireceksiniz. Hangimiz hata yapıyor? Biz nerede hata yapıyoruz gibilerden bir şeyleri de olduğu gibi kabule geçeceksiniz. Eğer küsseniz partnerinizle barış elleri uzanacak efendim. Bunu uzatan siz de olabilirsiniz. Karşı partneriniz de size barış eli uzatıyor olabilir. Barışlarınız gelecek sevgili efendim boğa burçları, maceralara atılacaksınız. Evlilikse evlilik, sevgililikse sevgililik efendim. Maceraya atılma durumlarınız var. Sağlıkla alakalı efendim bazılarınız önünü göremeyebilir. Biraz görme rahatsızlığı olabilir, göz rahatsızlıkları olabilir efendim. Eklem ağrıları olabilir. Biraz enerjisini düşüşte hissedebilir bazılarınız sevgili boğalar, ama güçlü adımlar atacaksınız sağlığınızla alakalı. Geçmiş hataları değerlendireceksiniz. Ona göre adımlar atacaksınız. Hata yapmamaya çalışacaksınız. Mümkün olduğunca bilinçli adımlar atmaya çalışacaksınız sevgili boğalar. Geçmiş defterleri kapatacaksınız. Yeni bir sayfa açmaya çalışacaksınız. Yeni bir yol çizeceksiniz sağlığınızla alakalı. Biraz enerjinizde iniş çıkışlar var ama yine de her şeye rağmen genel anlamda bakıldığında mümkün olduğunca dikkatli davranmaya çalışacaksınız sevgili boğa burçları. Sağlığınız da bu yönde efendim. Haziran ayı içerisinde. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Tarot'tan tek soru 80 TL sevgili arkadaşlarım. Bu fırsat kaçmaz. Bana hemen WhatsApp'tan yazın. Kafanızı kurcalayan deli sorulardan kurtulun. Tarot'tan tek soru 80 TL. Bana hemen yazın efendim. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.